He he.
Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hepsini attım dayı, bir yarınki kaldı.
Sefalar getirdin paşam.
Eyvallah, sağ ol, Allah razı olsun.
Sağlığın sıhhatin nasıl paşam?
Eyvallah, iç kuvveden hallice.
Allah'ına kurban sana, keyiflisin bugün.
He? He?
Maşallah. Top sakal da bırakmış.
Yaşamayalım öyle. Ee,
Oo Cihangir abi bak ya. Oh söndür söndür. Yerde söndür ha. Abi ne düşünüyorsun onun hakkında ya? İki kelam etsene.
ben bir kez olsun Amerika'ya sormadım. Bilir mi bilmez.
Coca-Cola'yı Amerika'ya hiç sormadın mı?
O konuya girmem. Avustralya'ya sormadım o zaman. Sigarasına sormadım ama e, beni enterese etmez. Niye sormadım? Çünkü kendisiyim ben.
Neyi?
Dünyanın her yerinde kendisiyim. Bu basit bir şey değil ama eyvallah öyle olsun. Sorun değil. Küsmece darılmacı olmaz dedim ya, benim hayatımı kurtarmışlıkları var.
Kimi?
Tam durum dengede. Fazla zorlamayın, adam gibi ben durumu düzeltiyorum. Siz zorladıkça konu ağırlaşıyor.
Ya sen?
Tüm dünyaca diyoruz, Türkiye'ce, ama siz bir dükkanın içinde ıkınaki tıkınaki, ıkınaki tıkınaki sonuna kadar dayamaya çalışıyorsun.
Abici, abicim.
Ama dayatıyorsun, iyi yapmıyorsun.
Abi ıkınaki tikinaki ne demek?
Vallahi ıkınaki tıkınaki zorla güzellik olmaz abi.
Ya bu anlamı bu mu?
Tabii.
İkinaki tikinaki.
İkinaki tıkınaki e, tiksi miksi ama o konu öyle değil yani, anladın mı?
A, a,
Tikiniş e, kapasitesini as, aşmamak.
abi bu ikinaki tikinaki'yi açar mısın ya? Nedir bu ikinaki tikinaki?
Ve iki tane işte iki tane zırtaboz var, birbirini ispatlamaya çalışıyor. Diyor biz diyor Tibet'e de çıkarız, Yeti'yi de yakalarız, tuttuğumuzu da götürürüz, Kerbela'da oluruz. Sonra donuca götünü açıyor diyor, abi diyor işte diyor bu göt. Ha, e, lavuk. Sen diyor bu bana he.
Abi araya girdim, araya girdim, araya girdim, araya girdim, araya girdim. Araya hemen girdim abi. Ben sana Coca-Cola hakkında bir şeyler iki kelam et dedim abi. Sen Avustralya'dan girdin. İkinaki tikinaki'den çıktın abi.
Sen Türkiye'yi sordun, ikine tıkına ki bana ki bana ne ki ikine tıkına ki dedin sen Ja, Japon nasıl?
Sen dedin. Sana ben sorduğumda sen
He, e ben Amerikalıyım abi, ıkıntı tıkıntı. Sen Amerikalı değilsin ki.
ben
Sen bana pasaport kimlik gösteremiyorsun ki Amerika.
abi ıkıntı tıkıntı ne demektir abi? Senden tuhaf tuhaf şeyler geliyor ha.
Yanlış yanlış. Sen fazla zorladığın gibi oldu ama hadi neyse. Sevdiğimiz insanlarsınız, fark etmez bu iş.
Ben de seni seviyorum. Ben de sana karşı boş değilim abi.
Sen suistimal etmiyorsun. Ben de suistimal etmeden konuşuyorum ama biz menfaatsiz konuşuyoruz, dertleşiyoruz ama dertleşme nebzinde, ama konu öyle bir konu.
Ama senden iki tane kelam duydum şimdi. Bir, ikinaki tikinaki. İki, ıkıntı tıkıntı.
İlk defa duydum bunları.
Beni kimse bilgelikte geçemez beni.
O ayrı. Bilgeliğine laf etmiyorum ben senin.
Geçemez ama.
Ben senin bilgeliğine saygı duyuyorum.
Niye geçemez?
Ama sen bunları...
Kütüphanelerin anahtarları, ana ham madde, tapusu içeride sırf şahsıma ait, ben kimseye vermedim, vermem de, öğretmedim, öğretmem de.
Sen de. Hı.
Sen bana kalkıp dünyaca veya sen bunun okulunu, üniversitesini görmeden, sen Facebook var, internet var, ben oynama şıkıdım mıkıdım demekle bu yollar kat edilmiyor.
Evet. Tamam tamam. Şimdi sıra bende. Ben size bir şey soracağım abi.
Ee,
Sen yokken ne dedi biliyor musun usta? Dedi ki ıkıntı tıkıntı. Bu birincisi. İkincisi ne? İkinaki tikinaki. Bunlar diyor bilgelikte benim üstüme geçemezsin diyor. Ben şaşırdım gene.
abicim ben sana İngiliz Halk Kütüphanesi'nin ya ben imparatoruyum. İngiltere'nin imparatoru ne demek? Yönetimin kendisidir. Eyüzü Besmele ben tahta çıkım ayağımı koyup.
Ha Allah'ına kurban senin.
Hepsinde aynı istediğinden sonra. Ben şimdi elli milyon kez çıkmışım zaten.
Şey şimdi
Bir daha tekerrüre mükerrere gerek yok.
bak ya gene bir şey.
Sen anlamadın konuyu.
Tekerre mükerreyi görüyor musun ya?
Sen bu e, konu ağır konu yani. Camide duran perdeli yeri bak o basamaktır, anlıyor musun?
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diye de <laughs> deme.
Vallahi de de deme. Ben bak sözümü bitireyim. Sen o basamağı benim eyzü besmele.
Bir şey diyebilir miyim?
Sen anlamıyorsun ki abi.
Bir şey diyebilir miyim?
Tüm anlamıyorsun ki. Sen anlamak istemiyorsun.
O zaman ben konuşmayayım öyle mi? Tek sen konuş.
Hey konuş abi pek. Siz böyle seviyorsunuz, böyle iyi bir şey değil yani. Dünyaca şu an rektörlükte, paşalıkta, ağalık. Sen konuşamazsın, senin hakkın yok.
Yok mu öyle bir hakkım?
Yok tabi.
Kim kim aldı bu hakkı elimden?
Ya tüm dünya silahlı bekliyor. Ee, ben e, ağayım, paşayım. Şimdi ağalık lafını da sevmem zaten. Paşa paşanın kendisidir. Sen böyle bir laf etmeye hakkın yok.
Hmm, anlıyorum.
Anlıyor musun ne demek istiyorum? Tabii. Ben Dolapdere'de aplanayım bu işleri, yol yordamını ben sana gelip öğretmem ki.
İstanbul'da bulundun mu abi?
He?
İstanbul'da bulundun mu?
Ben Adana Kurttepe'de bile yattım. İstanbul ne ki Bahçelievler?
Yattın mı demedim. İstanbul'a gittin mi hiç?
He? Adana Kurttepe Deli Hastanesi.
Boş ver sen orayı.
He?
Sen bizim abimizsin.
Anlamıyor ki.
Ya ben diyorum sen sen bizim abimizsin.
Nızane. Nızane. Ya kaşar olmuşuz da sen bizle baş edebilir misin Türkiye'sine?
E, Allah'ına kurban seni ya. <laughs> Abi şuradan bir de hoş.
Vallahi billahi. O zenciler yetmiyordu, bir de burası Dolapdere, Mulapdere, Karadenizliyiz, Rizeliyiz bile. Vallahi, oo, yirmi yıldır ha. yirmi bir yıl olmuş herifler öldü gitti mi yaşıyor mu hala?
Abi tamam şimdi e, Cihangir abi arka, ar, Cihangir abi arkadaşlara bir hoşça kal de.
Daha bu işin şakası olmaz yani. Ha.
Kanala da abone olurlarsa seviniriz.
Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz, saygılarımızı. Las Vegas'a da bekleriz, başındayız.
Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.
İnşallah gelir oynarsınız bir kendi e, playing cards'a fotoğraflarınızı görünceye kadar bir oynayın, bir dönün.
Tamam, tamam. <laughs> Bitiyor Cihangir abi, bitiriyoruz hadi.
Öyle kalkın. He? Ünlüydünüz siz de.
Allah'ına kurban.